Başörtüsüyle alakalı sizin daha evvelki grup başkan vekiliyle yaptığımız tartışmanın fotoğrafları kullanılıyor suistimal edilerek.
Eşini AK Parti Grup Başkanvekili Özlem Zengin'in doktor kardeşi Eyüp Çağatay Zengin'le yatakta yakalayan adam ve arkadaşlarının hayatı karardı.
Türban değildir. Türban ona sizin yakıştırmanızdır.
FETÖ'cü Cevheri Güven'in yaptığı bir paylaşım Türkiye'de bir anda bomba etkisi yaptı. Güven'in yaptığı paylaşımda anlatılan iddialara göre Doktor Mustafa Çağlar Bey yirmi dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde gece saat sıfır iki sularında Ankara Yeni Mahalle'de bulunan evine geldiğinde içeriden eşiyle birlikte bir erkeğin sesinin geldiğini fark etti. Eşinin kendisini aldattığından şüphelenen Mustafa Çağlar Bey önce polisleri, ardından dayısı Ali Ekber Bey, arkadaşları Gürkan'ı ve binbaşı F D'yi de aradı. Polisleri bekledikleri sırada yakınlarıyla içeri giren Mustafa Çağlar Bey, eşi Ece Bey'i Eyüp Çağatay Zengin'le kendi yataklarında zina halinde yakaladı. Bu sırada yataktaki Eyüp Çağatay Zengin evden ayrılmaya çalıştı. Ancak Ece Bey'in kocası Mustafa Çağlar Bey buna engel oldu. Yaklaşık bir dakika sonra arkadaşı Gürkan İş polislerle eve geldi. Polis ekiplerine olayı anlatan Mustafa Çağlar Bey'in şikayetçi olduğunu belirtmesiyle Tokat'ta bir başka hastanede ortopedi uzmanı olan Eyüp Çağatay Zengin polisler tarafından Şentepe Karakolu'na götürüldü. Ancak iddialara göre eşini zinada basan Mustafa Çağlar Bey ve arkadaşları karakola gittiklerinde Eyüp Çağatay Zengin ve Ece Bey'in karakolda olmadıklarını gördü. Gece yaşanan bu olayın ardından ertesi gün Ece Bey kocası Mustafa Çağlar Bey'e boşanma davası açtı. Aynı gün Mustafa Çağlar Bey de eşine karşı zina nedeniyle karşı boşanma davası açtı. Boşanma davaları sürerken siyasi nüfus iddiaları gündeme geldi. İddialara göre evli kadınla yatakta basılan Eyüp Çağatay Zengin, ablası AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'i devreye soktu. Ece B, eşinin arkadaşı olan Binbaşı F D ve Gürkan İş'le dayısı Ali Ekber Boyraz ve eşi Mustafa Çağlar B hakkında özel hayatın gizliliğini ihlal, silah kullanma, hırsızlık gibi suçlamalarla savcılığa başvurdu. Ece B, aldattığı eşi Mustafa Çağlar B'nin arkadaşı Binbaşı F D'ye Ankara ikinci Aile Mahkemesi'nden kendisini tehdit ettiği iddiasıyla uzaklaştırma ve elektronik kelepçe uygulaması kararı da aldırdı. Binbaşı F D'nin kararı itirazı sonuçsuz kaldı. Ece B ayrıca o gün evden gelen Ali Ekber Boyraz, Gürkan İş, Binbaşı F D ve eşi Mustafa Çağlar B hakkında da konut dokunulmazlığını ihlal, özel hayatın gizliliğini ihlal, silah kullanma, hırsızlık gibi çok fazla suç isnat ederek şikayetçi oldu.
Ya vallahi hakikaten bunlar çok üzüntü verici işler. Memleket adına üzüntü verici işler. Bunları görmekten hicap ediyorum. Bunu söylemem lazım. Bu nasıl bir düşmanlıktır ya? Bu nasıl bir düşmanlıktır? İnanılır gibi değil. Hukuk da sizi korumuyor, merak etmeyin. Siyaset de milletimizle sizi bu manada korumuyor.
Arkadaşı Binbaşı F D'ye yönelik baskıları anlatmak için askeri makamlara bir dilekçe yazan Mustafa Çağlar B'nin dilekçesi de şu şekilde yer aldı. Eşim E C B'yi yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde kendi evimde, kendi yatağımda AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in kardeşi Eyüp Çağatay Zengin'le zinadan yakaladım. Zinadan yakalanan eşim E C B ayıplılık halini örtmek için ertesi gün şiddetli geçimsizliğe dayalı boşanma davası açtı. Zina durumunu inkar edip beni eterle bayılttılar diyecek kadar fütursuz iddialarda bulundu. Hatta beni suçlu göstermek için darp, evdeki eşyaları çalmak, özel hayatın gizliliğini ihlal ve benzeri suçlarla suç duyurusunda bulundu. Gene zina olayına şahit olmaları nedeniyle yanımda bulunan mühendis binbaşı F D, Doktor Gürkan İş ve dayım Ali Ekber Boyraz hakkında bir sürü iftirayla suç duyurusunda bulunarak beni baskı altında tutmaya çalıştı. Arkadaşım binbaşı F D için elektronik kelepçe kararının kaldırılmasından sonra eşim E C B çıldırmış ve beni genelkurmaya giderek arkadaşım F D'nin hayatını bitirmekle tehdit etti. Sonradan eşim AK Parti Milletvekili Mehmet Ali Çelebi ile de yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç günü birlikte arkadaşım mühendis binbaşı F D'nin çalıştığı kuruma giderek komutanı Tuğgeneral Osman Alp'le konuşmuş olduğunu eşim E C B'den öğrendim.